Yolun yarısını biraz geçmiş bir yaşta olarak ne öğrendin şimdiye kadar deseler, her gelenin gideceğini, her acının azalacağını, hayatta hiçbir şeyin seni üzecek kadar hükmü olmadığını, herkesle kahkaha atabildiğini ama yalnız ağladığını, ölümden gayrı her şeyin çaresi olduğunu, çok geçten daha kötü bir kelime olmadığını, her şeyin zamanında önemli olduğunu, bir saniye sonrasının kaygısına düşmeden yaşamak gerek. Yolun yarısını biraz geçmiş bir yaşta olarak ne öğrendin şimdiye kadar deseler, her gelenin gideceğini, her acının azalacağını, hayatta hiçbir şeyin seni üzecek kadar hükmü olmadığını, herkesle kahkaha atabildiğini ama yalnız ağladığını, ölümden gayrı her şeyin çaresi olduğunu, çok geçten daha kötü bir kelime olmadığını, her şeyin zamanında önemli olduğunu, bir saniye sonrasının kaygısına düşmeden